Merhaba, SURAKARTA oyunu 6-99 yaş aralığında iki oyuncu ile oynanan bir zeka oyunudur. SURAKARTA oyunu, dikkat ve konsantrasyon, bağlamsal düşünme, strateji geliştirme, mantık yürütme, sosyal ve duygusal beceri alanlarının gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde bir tarafı SURAKARTA, diğer tarafı XOX olan oyun platformu, 12 adet turkuaz, 12 adet de mor taş bulunmaktadır. Oyun platformunu ve taşları oyuncuların ortasına yerleştirin. Ardından kura ile renkleri ve kimin başlayacağını belirleyin. Mor. Oyuncular renklerini belirledikten sonra yatay ve dikey çizgilerin kesiştiği en alttaki 12 noktaya taşlarını dizer. Oyuncular taşlarını platformdaki çizgiler doğrultusunda yatay veya dikey olarak hareket ettirebilirler. Hamle sırası gelen oyuncu kendi taşını bulunduğu kesişim noktasından bir sonraki kesişim noktasına ilerletebilir. Rakibin taşlarını platform dışına çıkarmak için platformda bulunan dairesel alanların birinden en az bir defa dönülmelidir. Önü tamamen açık olan ve dairesel alanda bir tur yapan taş, karşısına çıkan ilk rakip taşını iterek o taşın yerinde durur ve yerini kaptığı taşı oyun alanının dışına çıkarmış olur. Oyunculardan biri rakibin tüm taşlarını oyun dışına çıkarırsa oyunun galibi olur. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Oyuncular her hamlesinde seçtiği bir taş ile hamle yapabilir. Bu hamle ya kesişim noktaları arasında hareket ederek ya da rakibin taşı oyun dışına çıkarmak için dairesel bir hareket olmalıdır. Hamlesini tamamladıktan sonra sıra rakibe geçer. Bir taşın dairesel hareket yapabilmesi için hareket ettiği yol boyunca kendi taşı bulunmamalıdır. SURAKARTA, zekayı görünür kılar.